Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli Kur'an dostları, Kur'an derslerimizin ilkinde sizlerle birlikteyiz. Kur'an-ı Kerim anlamıyla muciz bir kelam olduğu gibi lafzıyla da muciz bir kelamdır. Cenab-ı Hak kelamının düzgün, usulüne uygun ve itinalı bir şekilde okunmasını bizlere emretmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da Kur'an öğrenmenin ve öğretmenin faziletine vurgu yapmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Müzzemmil suresinde Cenab-ı Hak وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا, Kur'an'ı ağır ağır, tane tane oku diye bizlere emretmiş. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu, sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğreteninizdir buyurmuşlardır. Kur'an öğretiminde metot nedir? Veya metotlar nelerdir? Kur'an öğretiminde iki metot karşımıza çıkar. Bunlardan ilki müşafehe, yani ağız yolu, bir diğeri de sema yoludur. Müşafehenin ve semanın ne olduğuna değinecek olursak, müşafehe şefe kökünden gelmektedir. Şefe sözlükte bir şeyin ucu, bir şeyin sivri ucu manasına gelir. Müşafehe ise ağız yoluyla almak, ağızdan ağıza duymak, almak manasına gelir. Kur'an ıstılahında ise müşafehe, hocanın öğrencisine, öğrencisinin de hocasına okuması şeklinde uygulanan bir Kur'an öğretim metodudur. Hem yaygın din eğitiminde hem de örgün din eğitiminde müşafehe yolu uygulanmaktadır. İkinci usulümüz sema yolu. Sema sözlükte işitmek, duymak, itaat etmek, anlamak gibi manalara gelir. Sema bir üstadı dinleyerek öğrenme şeklindeki metodun adıdır. Müşafehe yolu mu daha sağlıklı bir yoldur, yoksa sema yolu mu daha sağlıklı bir yol diye bir soru sorulacak olursa, müşafehe yolu karşılıklı öğrenme şeklinde olacağı için, yani karşılıklı okuma şeklinde olacağı için hocanın öğrencisine, öğrencisinin de hocasına okuması şeklinde olacağı için daha emin ve güvenilir bir yol olacaktır. Sema yolu ise müşafehe yolunu destekleyici bir öğretim metodu olarak karşımızda durmaktadır.
Kur'an okuma usulleri nelerdir? Kur'an okuma usulleri üç tanedir. Birincisi tahkik usulü, ikincisi tedvir usulü, üçüncüsü de hadır usulüdür. Şimdi kısaca hem tahkik usulünü, hem tedvir usulünü, hem de hadır usulünü ifade etmeye, anlatmaya çalışalım. Tahkik, bir şeyi hakkıyla ifa etmek, yerine getirmek, gerçekleştirmek manasına gelir. Kur'an'ı en iyi şekilde ağır ağır, tane tane okumaya verilen isimdir tahkik usulü. Tahkik usulünde ifrada kaçılmaksızın Kur'an okunması gerekir. Bu okuyuş usulünde medler dört elif miktarı uzatılır. İkinci usulümüz tedvir usulüdür. Tedvir, bir şeyi döndürme, döndürülme, çevrilme manasına gelir. Orta okuyuş ile, orta bir sürat ile Kur'an'ı okumaya verilen isimdir. Tedvir usulünde medler üç elif miktarı çekilir. Bir diğer usulümüz ise hem tahkikten hem de tedvirden biraz daha hızlı, süratli bir şekilde okunan usuldür ki hadır usulü, kelime manası olarak hadır, aşağıya inmek, süratli okumak manasına gelir. Kur'an-ı Kerim'i süratli bir şekilde okumaya verilen isimdir. Kur'an-ı Kerim'i hadır usulünde yine hem arızi sıfatlarına hem lazımi sıfatlarına uyarak, yani onları yerine getirerek okuma şeklinde olacaktır. Hem tahkik usulünde, hem tedvir usulünde, hem de hadır usulünde Kur'an-ı Kerim okunabilir ve bu üç okuyuş usulü de doğru okuyuş usulüdür. Bir de bunlarla birlikte hezreme diye karşımıza çıkan bir durum söz konusudur ki hadırdan daha hızlı bir yoldur ki bu bir okuyuş usulü değildir. Değerli dostlar, Kur'an okunmasında, Kur'an öğretiminde harf talimi neden önemlidir? Şimdi buna kısaca değinecek olursak, Kur'an öğretiminde harflerin neden önemli olduğuna kısaca değinmek istiyorum. Bununla alakalı kısa bilgi vermek istiyorum sizlere. Kur'an öğretiminin ilk basamağı harflerdir.
En önemli adımı harflerin mahreçlerinden doğru bir şekilde telaffuz edilmesi, seslendirilmesidir. Bundan dolayıdır ki harfleri hem sakin halleriyle, hem şeddeli halleriyle, hem medli halleriyle okunması harf talimini teşkil eder. Harf taliminde harflerin bağımsız okunuşlarıyla, bitişik okunuşlarıyla, mahreciyle, sıfatıyla hataların en aza indirgenmesi, hatasız bir şekilde okunmaya gayret gösterilmesi gerekmektedir. Bunun için okumalardaki, Kur'an okuyuşundaki hataları gidermek esastır. Harf talimi sakin harf, harflerin sakin hallerinin, şeddeli hallerinin ve medli hallerinin tekrar edilmesi, telaffuz edilmesi, gösterilmesi şeklinde olacaktır. Şimdi değerli dostlar, Kur'an öğretiminde metodu ifade ettik. Kur'an okuma usullerini ifade ettik. Harf taliminin neden önemli olduğunu ifade ettik. Harf taliminin tecvid nedir diye sorulursa harftir diyebiliriz. Yani tecvid harflerdir diye de tecvidi kısaca tarif edebiliriz. Onun için harflerin mahreçleriyle, sıfatlarıyla düzgün bir şekilde telaffuz edilmesi, yerli yerince telaffuz edilmesi harf taliminin önemini ortaya çıkarmaktadır. Şayet biz harf taliminde harflerimizi düzgün, usulüne uygun, mahreciyle, sıfatıyla seslendirebilirsek, telaffuz edebilirsek değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'i daha düzgün ve usulüne uygun bir şekilde okuyacağız, okuyabiliriz demektir. Şimdi harflerin sakin halleri, şeddeli halleri ve medli hallerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Bunların nasıl okunduğunu göstermek istiyorum. Bunlara geçmeden evvel bizim karşımıza iki tür ses çıkacaktır. Bu kalın sesli harfler yedi tane, bir de ince sesli harfler olmak üzere karşımızda iki durum söz konusudur. Kalın sesli harflerde A sesi hakimken fethalı okuyuşta, ince sesli harflerin seslendirmelerinde ise E sesi hakim olacaktır. Bunlarla birlikte üç tane harfimiz bizim peltek karakterli harflerdir. Bunlar hangileridir? F harfimiz, Zel harfimiz, bir de Va harfimizdir.
Yine harflerin sakin, şeddeli ve medli hallerini okurken karşımıza çıkacağı için, özellikle sakin halinde karşımıza çıkacağından dolayı kalkale harflerinde burada ifade etmekte fayda var. Nedir onlar? Gut bu cedin diye bildiğimiz kaf, ta, b, cim ve del harflerimizdir. Bu beş harfimiz de kalkale harfidir. Kalkale nedir? Kalkale harfi yerinden depreştirmek, çalkalamak, yerinden oynatmak manasına gelir. Şimdi harfleri sakin halleriyle okumaya çalışalım. Allahu Ekber. Eb, İb, Üb. Bakınız, bu B harfini okumaya çalıştık. B harfinin sakin halini okumaya çalıştık sizlerle birlikte. Burada dikkatimizi çeken şey şudur. Elif'in harekesi üstün veya esre ise sakin harfimizin harekesi, e, durumu da, yani dudaktaki pozisyonu da ona göre olacaktır. Ötre ise ona göre olacaktır. Esre ve fethada dudaklarımız geride, ötrede ise dudaklarımız ileride olacaktır. Şimdi tekrar başlayalım okumaya. Bu bütün harflerde bu şekilde olacaktır. Eb, İb, Üb, Et, İt, Üt, Es, İs, Üs, Eg, İg, Üg, Eh, İh, Üh, Eh, İh, Üh, Ed, İd, Üd, Ez, İz, Üz, Er, İr, Ür, Ez, İz, Üz, Es, İs, Üs, Eş, İş, Üş, Es, İs, Üs, El, İl, Ül, Et, İt, Üt, Ev, İz, Üz, Er, İ, Ü, Ev, İv, Üv, Ef, İf, Üf, Ek, İk, Ük, Ek, İk, Ük, El, İl, Ül, Em, İm, Üm, En, İn, Ün, Ev, İv, Üv. Vav harfi dudak harfi olması dolayısıyla değerli dostlar her zaman ileridedir. Üst dudak ve alt dudak arasında bir miktar açıklık bırakılarak okunmaya çalışılır. Bakınız, tekrar ediyorum vav harfini. Ev, İv, Üv, Eh, İh, Üh, Ey, İy, Üy. Sakin harfler kendisinden önceki harfin sesini alır. Bunu ifade etmiş olalım. Sakin bir harf kendisinden önceki harekeli harfin sesini alır. Yani ıb, eb, üt, üku gibi. Şimdi ise değerli dostlar harflerin şeddeli hallerini okumaya çalışalım. Şeddeli hallerinde dudakların pozisyonuna yine dikkat edelim. Eb, be, ib, be, üb, be, et, te, it, te, üt, te, esse, isse, üsse, ecce, icce, ücce, ehha, ihha, ühha, ehha, ihha, ühha, edde, idde, üdde, ezze, izze, üzze, erra, irra, ürra, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, eşşe, işşe, üşşe, essa, issa, üssa, ella, illa, ülla, etta, itta, ütta, ezza, izza, üzza, e'a, i'a, ü'a, evva, irra, ürra, effe, iffe, üffe, ekka, ikka, ükka, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Ehhe, İhhe, Ühhe, Eyye, İyye, Üyye. Harflerin şeddeli hallerinde bu şekilde okumaya çalıştık. Şimdi harflerin medli hallerini okuyalım. Medli hallerini okumadan evvel kalın sesli harfler ile ince sesli harflerde nasıl bir ses duymamız gerektiğini de görmüş olacağız. E, I, U, B, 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 T, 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 F, Fi, Su, C, G, Cu, H, Hi, Hu, Kha, Khi, Hu, D, Di, Du, Z, Zi, Zu, Ra, Ri, Ru, Z, Zi, Zu, Se, Si, Su, Şe, Şi, Şu, Sa, Si, Su, La, Li, Lu, Ta, Ti, Tu, Va, Vi, Zu, A, İ, U, Ga, G'i, Gu, Fe, Fi, Fu, Ka, Qi, Ku, Ke, Ki, Ku, Le, Li, Lu, Me, Mi, Mu, Ne, Ni, Nu, Ve, Vi, Zu, He, Hi, Hu, Ye, Yi, Yu. Görüldüğü üzere değerli dostlar, harflerin sakin hallerini, şeddeli hallerini ve medli hallerini okumaya çalıştık. Kur'an öğretiminde metotlar nelerdir? Kur'an okuma usulleri nelerdir? Harf talimi neden önemlidir? Bunları sizinle paylaşmaya çalıştık. Bundan sonraki derslerimizde inşallah namaz dualarından başlayarak kısa sureler ve akabinde de diğer örnek okuyuşlarımızla sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Bir dahaki derste buluşmak umuduyla hepinize iyi günler diliyorum.